Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapay zeka dünyasının birazcık derinliklerine ineceğiz. Çünkü belki de birçoğumuzun gördüğü fakat deneyimlemediği birkaç özelliği sizlere aktarmak istiyorum. Fakat burada özellikle sizden bir ricam var. Aktardığım konudan sonra bu videoyu daha da yaygınlaştırmamı istiyorsanız, ChatGPT'nin daha verimli, daha aktif kullanımı ile ilgili bir ayrıntılı video istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına bunu en baştan söylüyorum yazın. Çünkü gerçekten çok fazla etkileyici özellik var. Ben bugün sadece bir kısmını size anlatacağım. Haydi çok da vakit kaybetmeden nelere bakacağımızı gösterelim. Ekranımı paylaşmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi aslında yapay zeka uygulamalarında gerçekten çok güzel özellikler var ama biz bunları bazen kullanamayabiliyoruz. O yüzden bugün sizlerle birlikte birkaç tane ekstra özellik göstereceğim. Mesela ChatGPT içerisindeyken şu uygulamalar kısmında ekstra biliyorsunuz ki yakın zamanda güncellemeler geldi. Ve biz burada birçoğunu aslında ücretsiz versiyonda bile kullanabiliyoruz. Onlardan bugün özellikle Adobe Photoshop kısmını sizlere göstereceğim. Sonrasında Canva ile M C P bağlantısını yapıp neler yapabiliriz? Özellikle bizler gibi içerik üreticisi arkadaşların kapak tasarımını yaptırırken yapay zekadan biliyoruz ki zaten destekler alıyoruz. Ama ChatGPT'nin de burada çok önemli bir gücü var. Birazdan Nano Banana'ya da bakacağız. Haydi gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar ChatGPT uygulamasına girdikten sonra sol kısımda gördüğümüz üzere uygulamalar dediğimiz bir kısım var. Zaten bakın burada Canva ile oluştur dediğimiz bir şey çıktı. Aynı zamanda sağa gittiğimizde Adobe Photoshop'u da gö- gösteriyor bize. Ve aşağısına indiğimizde öne çıkan yaşam tarzı, üretkenlik dediğimiz birçok uygulamayla bağlantılandırıp birçok şey yapabileceğimizi gösteriyor. Ben sadece belki de bugün yüzde birlik dilimini anlatacağım. İnanın harika bir şekilde bunları kullanabilirsiniz. Çok uzatmayayım. Bakın şöyle üretkenlik kısmına baktığımızda o kadar çok kullanabileceğimiz yan bağlantısı, M C P bağlantısı var ki bunlarla aslında işimiz gerçekten çok kolay olabiliyor. Gelin bakalım sizlerle birlikte bugün özellikle Adobe Photoshop'u ben buraya bağladığımda neler yapabilirim? Bakın ben bağladığım için burada tik işareti var, okey işareti var. Sizler de eğer bağlamadıysanız sadece bunun üzerine gidip bastığınızda ve buraya bağlantıyı kur veya sohbeti başlat dediğinizde otomatikmen siz bilgisayarınızda Adobe Photoshop uygulaması yoksa bile bunu kullanabilirsiniz. Bakın Photoshop'la biz fotoğrafların editlerini yapabiliyoruz. Bakın background'daki blurluğu arttırabiliyoruz gördüğümüz gibi. Burada neler yapıldığı çok ayrıntılı ve aktif bir şekilde yazıyor. Bizler hiçbir şekilde Photoshop uygulamasını bilmiyorsak, kullanmadıysak bile burada direkt kullanabiliriz. Birazdan da göstereceğim. Burada ayrıntılı olarak neler yapılabileceğini zaten bakın söylüyor. Burada efektleri ayarlayabileceğimizi vesaire birçok noktada destek veriyor. Sizler de bunu yaptıktan sonra bakın sohbeti başlat kısmına geldiğinizde artık burada Adobe Photoshop dediğimiz bir özellik gelecek.
Ve biz herhangi bir fotoğrafımızın arkasındaki ışıklandırmayı, işte blurlaştırmayı vesaire bunlarla ilgili destek alabileceğiz. Hatta ışıklandırmayı da arttırıp azaltabileceğiz gibi gibi. Bakın zaten burada Adobe Photoshop uygulaması yazdıktan sonra buraya gelip herhangi bir fotoğraf yükleyip istediğimiz desteği alabiliyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Photoshop uygulamanız yoksa bile, daha önce hiç kullanmadıysanız bile gelip buradan bir şeyler yapabilirsiniz. Adobe Photoshop'la sohbetimi başlattım, geldim. Bilgisayarımın içerisindeki herhangi bir fotoğrafımı buraya yükledim ve burada şöyle bir prompt verdim. Işıklandırmayı, ışıklandırmayı artır diyelim. Bakın bunu yaptıktan sonra bastım. Görsel analizini yapmaya başladı ve birazdan Adobe Photoshop'u biz aktif ettiğimiz için şu an direkt bakın bize destek verecek ve bu destekle birlikte buradaki ışıklandırmayı biz istediğimiz gibi ayarlayacağız. Birazcık tabii ki bekliyorsunuz. Normal şartlarda görsel oluşturuluyor değil, direkt Adobe Photoshop devreye girmesi gerekir. Onu birazcık bekleyelim. Olmazsa yeni sohbette tekrar yaparım. Bu bunu yapa dursun. Biz yeni sohbette tekrar deneyelim. Bakın yeni sohbete gelip tekrar bu uygulama aktif olduğu için artık özellikle buraya geldiğimizde Adobe Photoshop'un aktif olduğunu görüyoruz. Buraya geldim. Tekrardan aynı fotoğrafı yükledim ve yüklemiş olduğum diyelim. Bunu yazalım madem. Yüklemiş olduğum fotonun ışıklandırmasını artır diyelim. Bakın yazdık. Görsel analiz burada edilmeye başlandı. Bu arada bu görsel analiz modellerini daha önce söylemiştim. O dört mini'yi kullanırsanız çok daha iyi olabilir. Ve bakın uygulamaya bağlanılıyor dediğimiz bir aslında bize haber vermeye başladı ve uygulamaya bağlandı. Yani Adobe Photoshop uygulamasına bağlandı. Şimdi benim yüklemiş olduğum fotoğrafın üzerinde çeşitli ışıklandırma kısımlarını ayarlayabilmem için bana bakın şöyle çok güzel özellikler getirdi. Ve bu ışıklandırmanın en iyi şekilde yapılabilmesi için bakın bana üç temel aktif ayarın olduğunu, burada neler yapabileceğimi ayrıntılı bir şekilde yazıyor. Bizler şayet eğer Photoshop uygulamasını bilmiyorsak bile buradaki direktiflere uyarak yapabiliriz. Mesela ben geldim bunun üzerine tıkladım. Bakın buradan çeşitli kendimle ilgili ışıklandırma noktasında, beyaz ışık noktasında ayrımlar, azaltmalar, yükseltmeler gerçekleştirebiliyorum. Siz kendi göz zevkinize göre buradan ayarlamalar yapabilirsiniz. Veya bunu yaptınız. Bakın buraya geldiğimizde ise yine aynı şekilde <clears throat> e, şunu kapatalım. Şöyle pardon. Tekrar yeni sohbet kısmına giriyorum. Sohbetler kısmını açıyorum. Şöyle şurayı bir genişleteyim. Şuraya gelmiştir. Şu muydu? Bu hemen şöyle şuraya geldi. Bakın şuradan tekrar geri geleceğim. Bu kez de özellikle mesela bakın highlights, yüksek ışık gibi kısımlar. Bunlar Adobe, Adobe Photoshop kullananlar çok daha iyi bilir. Bakın buraya geldiğimizde yine ışıklandırma ile ilgili, blurlama ile ilgili birçok desteği hiç Photoshop yoksa bile buradan ayarlayabiliyoruz. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, özellikle bizler yeni sohbet dedikten sonra yine uygulamalar kısmına geldiğimizde bakın burada ben yine Canva'yı bağlamışım. Ama siz bağlamak istediğinizde ilk defa uygulamalar kısmına girip Canva ile oluştur dediğimiz kısmı tıkladığınızda bakın sohbeti başlat der. Ama dediğim gibi sizler ilk defa giriyorsanız burada o bağlantı ile ilgili izin vermeniz lazım Canva hesabınıza. Photoshop'ta böyle bir şey yok. Varsa Photoshop uygulamanız direkt bağlanıyor ama yoksa bile bunu yapıyor. Fakat Canva uygulamam olduğu için ben sohbeti başlat dediğimde bakın şu an burada Canva aktif oldu ve ben herhangi bir özellikle YouTube kapak tasarım noktasında Canva'dan bu şekilde destek alabilirim. Ve ben sizler için şöyle dün vaktimizi birazcık daha verimli kullanabilmek için bunları ayarladım, öyle bir göstermek istiyorum ve bunları da projeler kısmına koydum. Bakın burada neler yaptım hemen onu söyleyeyim. İlk olarak YouTube küçük fotoğraf tasarımında dedim ki bana YouTube videom için küçük resim tasarımı yapalım. Video başlığım ChatGPT ile Canva'nın gücünü birleştirdim olsun. Bakın bunu yazdım ve YouTube dinamiklerine uygun etkileyici ve küçük, etkileyici bir küçük resim olsun dedim. Hemen bana bakın harika bir tasarım yaptı. Gördünüz mü arkadaşlar? ChatGPT ve Canva'nın gayet güzel logoları da kullanılmış ve YouTube dinamiklerine özel küçük resim tasarımını gerçekleştirmiş. Sonrasında ben dedim ki kendi fotoğrafımı yükledim ve benim fotoğrafımı da ekleyerek düzenler misin? Bakın harika bir şekilde tutarlılığı çok iyi olacak şekilde bu sefer benim fotoğrafımı da ekledi ve buraya herhangi bir şey yapabiliriz. Aynı zamanda diyelim ki bunlar oldu ya arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda dikkat ederseniz bölge seç, kaydet, paylaş gibi özellikler ve üç nokta gibi şeyler var. Burada hem geri bildirim verebiliyoruz hem de burada buraya tıkladıktan sonra düzenlemeleri açıklayabiliriz veya bakın bölge seç kısmına gelip burada tıkladığımız yerde bir değişiklik yapmak istiyorsak bu bölgeyi de söyleyebiliriz. Bu da görsel düzenlemesiyle alakalıydı ve ben fotoğrafımı da ekleyebiliyordum. Ve aynı zamanda yine bu proje içerisinde arka planı yumuşat dediğim yine Photoshop uygulamasına ba- e, bağlanarak kendi görmüş, görmüş olduğunuz bu fotoğrafımı yükledim ve arka planı yumuşat dedim. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar bakın blur kısmında arka planı şöyle yapayım. Hatta şöyle yapalım. Bakın şuradan arka planın en net görüntüsü ve blurlayabiliyorum gördüğümüz üzere. Ben herhangi bir Photoshop uygulaması taşımadan da bunları yapabiliyorum. Lütfen bu M C P desteğiyle olan kısımları kullanın. Biz Photoshop kullanamasak bile buradan bu destekleri alabileceğimizi tekrar etmiş oluyorum sizlere. Sonrasında yine ışıklandırmayı arttır dediğimiz başka bir örnek yapmıştım. Bakın bunu da birazdan göstereceğim. Gemini üzerinden bu görseli oluşturdum ve dedim ki diyelim ki ben Gemini üzerinden, Nano Banana üzerinden böyle bir görsel oluşturdum. Yine aynı şekilde kendi fotoğrafımı vererek. Bu arada birazdan bunların da hangisini beğendiğinizi kıyaslarız.
Bu sefer de bunun üzerinde mesela burada Gemini logosu var ya, Adobe Photoshop'a bağlanarak buradaki Gemini özelliğindeki logoyu da isterseniz kaldırabilirsiniz. Veya bakın ışıklandırma kısmına buraya geldiğimde yine burada herhangi bir değişiklik yapabiliyorum. Yine aynı şekilde burada bakın yapmış olduğum kapak fotoğrafında bazı düzenlemelerle yine istediğim hale getirebilirim. Yani ben yapay zekayı kullanarak hem görüntü oluştururum hem de sonrasında bunların ayarlamasını ve ince ayar noktalarını gerçekten etkileyici bir şekilde yapabilirim. Bunlar da bizim yapabileceğimiz ekstra çalışmalar. Bunun da dışında şimdi gelin birlikte sizlerle Canva'ya bağlanalım ve Canva'da bana bir aslında şey oluşturmasını isteyelim. Ee, mesela Claude'la Gemini'nin gücünü birleştireceğimiz bir e, şey yaptığımızı düşünelim. YouTube videosu. Bunu da Canva hesabına yaptıralım. Bakın burada ekstradan yeni sohbet kısmına girdikten sonra ben bağladığım için Canva'yı burada artık aktif ve diyeceğim ki Canva hesabıma, bunu yazmak zorunda değilsiniz. Canva'yı zaten altta seçtiğim için bu aslında aktif, hesabıma bağlanarak diyelim. Ee, Claude ile Gemini'yi Gemini'yi ne diyelim, burada böyle bir başlığımız olsun. Gemini'yi Claude ile Gemini'yi <clears throat> yarıştırdım. Yarıştırdım diyelim. Başlıklı başlıklı YouTube YouTube videom için diyelim. Tamam mı? Videom için bana küçük YouTube videom için küçük resim oluştur. Bakın bunu yazdım. Canva hesabım aktif. Bastım ve şimdi bana diyecek ki Canva hesabıma bağlanacak. Ve Canva hesabımda benim için birkaç tane aslında e, reçetesini vermeye başladı. Bazen böyle yapıyor. Böyle bir şey yaparsa reçetesini veriyorum diyor ya. Bakın şunu alın, kopyalayın tekrar. Tekrardan gelin şuradan yeni sohbet dedikten sonra bu kez özellikle şu pardon uygulamalar kısmında tekrardan Canva'yı seçin. Çünkü bazen böyle yapıyor. Direkt buradayken buna bastığınızda sohbeti başlat dediğinizde ve tekrardan yazdığınızda olabiliyor. Tekrar böyle bir hata verdiğinde ikinci kez yapmanızda bir sorun yok. Bu sefer Canva hesabıma bağlanacak diye düşünüyorum. Evet, bakın bağlandı. Şu an benim Canva hesabıma bağlandı ve Canva hesabım içerisinde Claude ile Gemini'yi yarıştırdım şeklinde bir eğitim, YouTube videosu kapak fotoğrafı bana tasarlayacak ve ben bunun üzerinde gidip Canva üzerinde tasarımlar yapacağım. Canva hesabımı açacağım ve buradaki yapmış olan tasarımları da göstereceğim. Bu yapa dursun. Dün yine bakın özellikle ChatGPT'de yapmış olduğum görselleri göstereceğim kapak fotoğrafı için. Bir de Nano Banana'da yapmış olduğum görselleri göstereceğim. Lütfen siz burada da yorumlar kısmında yorumlarınızı yazın. Hangisi daha iyi olmuş, hangisinde daha iyi sonuçlar almışım sizce? Onları bana yazarsanız çok mutlu olurum. Canva hesabında şimdi bana birkaç tane bakın alternatif verdi ve Tasarımları bile yaptı gördüğümüz üzere. Ben gidip burada beğendiğim herhangi bir tasarıma girip hala bazı şeyler yapabilirim. Mesela diyelim ki bunu beğendim. Bakın buraya beğendiğimde Canva konumunda aç diyor. Buraya gidiyorum ve bana Canva uygulamasını aç. Hayır, tarayıcıda devam etmek istiyorum diyelim. Tarayıcıda açtığımda gördüğümüz üzere burada bana bir tasarım verdi. Ben bunun üzerine değişiklik yapabilirim ve gördüğünüz üzere Canva'ya bağlandım ve benim yerime ilk başlangıçtaki kısmı yaptı. Yani ben kapak tasarımı için gelip burada direkt Canva'dan da bağlanabilirim veya direkt görsel de oluşturabilirim. Mesela gelelim. Bakın direkt görsel oluşturmak istediğimizde de şöyle bir şey yapabiliriz. <clears throat> Ne diyelim? Yine bunu alalım. Gelelim ChatGPT'ye. Normal yeni sohbet kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bu sefer görseller kısmına giriyoruz. Görseller kısmına aynı promptu veriyoruz. Claude ile Gemini yap-, e, yarıştırdım başlıklı video için bana küçük resim oluştur. Hatta burada kendi fotoğrafınızı da yükleyerek bu fotoğrafa özel, mesela ben bu, bu hiç kullanmadığım bir fotoğrafımı koyayım ve diyelim ve yüklediğim fotomu da fotomu da, e, küçük resme entegre et diyelim. Küçük resme entegre et. Bakın şimdi ben aslında ilk önce Canva'ya bağlandım biraz önce. Ondan sonra ne yaptım arkadaşlar? Canva'ya bağlandıktan sonra bir küçük resim tasarımı yaptım. Şimdi ise normal ChatGPT'nin içerisindeki görseller kısmından yaptım. İlk kısımda da Adobe uygulamasını yapmıştım. ChatGPT içerisinde küçük ve hızlı başlıklarla ekstra neler yapabileceğimi gördünüz. Bu birazdan oluşturacak benim buradaki fotoğrafımı da alarak ve böyle bir YouTube başlığı oluşturacak. Claude ile Gemini'yi yarıştırdım. Bunu şimdi alalım. Aynı zamanda gidelim bu sefer de Nano Banana'da yapalım. Bakalım hangisi daha iyi yapacak. Geliyorum buradan. Görüntü oluştur kısmını seçiyorum. Bunu yapıştırdım. Yine dosya yükleme kısmından şu fotoğrafımı koydum ve Pro kısmı da açıkken burada şimdi resmim yüklensin. Yüklendikten sonra bakın şöyle hemen hızlı bir şekilde buradan Nano Banana'dan da oluşturmasını istedim. Bakalım hangisi daha iyi yapacak. Hem ChatGPT ile e, Nano Banana'yı yani Gemini'yi kıyaslamış oluruz. Hem de bakalım sizler hangisine daha yüksek oy vereceksiniz. Şu an görsel oluşturmaya başladı ve eğitim başlığımız da özellikle küçük resim başlığımız da Claude ile Gemini yarışıyor şeklinde oldu. Bakın arkadaşlar, gerçekten işlerimiz çok kolaylaşıyor. Yeter ki yaratıcı düşünelim ve buradaki uygulamalar ne işe yarıyor söyleyelim. Tekrar söylüyorum, sizler eğer ki bu ChatGPT'nin içerisinde çok fazla bir ekosistem var. Bana herhangi bir noktasında Harun mutlaka bunun da videosunu çek derseniz ayrıntılı bir ChatGPT videosunu çekeceğim. Çünkü gerçekten ekosistem çok güçlü. Şu an bu bunu yapıyor. Nano Banana daha hızlıdır. Muhtemelen yapmıştır bile olabilir. Şu an yapmadı henüz. Daha spesifik başlık önerir misin? Ne demiş? Böyle bir bakalım. Normalde Nano Banana'yı seçtiğimiz için yapması lazım.
Küçük resim oluştur. Ne demiş? Tasarlayabilirsiniz. Sadece sen oluştur diyelim. Neden oluşturmadı ki? Nano Banana'yı da seçtik halbuki. Bazen böyle canlı yayında ya daha doğrusu eğitim videosunda sizin karşınıza yapmak istiyorum. Aslında yaptım bunları. Ama hani böyle cevap vermesi de enteresan olabiliyor. Bekleyelim, yapsın. Yapmazsa şayet bizler benim dün yapmış olduğum fotoğrafları size göstereceğim. Bakalım yapacak mı? Ben onun oluşturmasını istedim. O bana nasıl oluşturmam gerektiğiyle ilgili tavsiyeler vermiş. Zaten Nano Banana seçili. Yap kardeşim, değil mi yani? Bakalım bu birazdan yapar muhtemelen. Biz o sıra, evet bakın arkadaşlar, fotoğrafımı yüklemiştim biraz önce. Yüklemiş olduğum fotoğraftan şöyle biraz tipimi kaydırmış. Zaten fotoğrafım çok iyi değildi. Claude ile Gemini'yi yarıştırdım şeklinde gördüğümüz gibi bir kapak tasarımı yaptı. Ben bu arada bunu yaparken eğer bir değişiklik yapmak istiyorsam gördüğüm gibi burada değişiklikler yapabilirim. Burada herhangi bir şeyi değiştirebilirim. Ve dün size yine ChatGPT'nin ve Nano Banana'nın yapmış olduğu tasarımları da göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim, bakalım beğenecek misiniz? Normal şartlarda ilk açtığımda zaten göstermiştim. Bakın ChatGPT ve Canva'nın harika birleşimi diye böyle bir şey yapmıştı. Sonrasında ben kendi fotoğrafımı yükleyip ona beni de entegre etmesini istemiştim. Bu ChatGPT'nin dün benim için aynı başlıkta yapmış olduğu küçük resim. Şimdi birazdan Nano Banana'ya gideceğim. Lütfen bu birinci resim olarak gelin. Birazdan da buraya geldiğimde burada özellikle bakın arkadaşlar, gördüğümüz üzere burada var. Özellikle de burada Nano Banana'nınkini de göreceğiz. Hangisi daha iyi olmuş lütfen onu da yorumlar kısmına yazın. Bu yapmadı. Nano Banana'yı tamam. Claude ile yapmadı madem. Bugün biz dünkünü gösterelim. Dünkü kısımda ise arkadaşlar bakın bize böyle bir görüntü oluşturdu. Sizce bu mu? Yoksa tekrar açıyorum ChatGPT'yi. Bakın aynı başlıkta bir Gemini'ye yaptırdım. Yani Nano Banana'ya. Bu da ChatGPT'nin yaptığı. Hangisini başarılı buldunuz? Lütfen yorumlar kısmına da yazın. Ve sonrasında da dediğim gibi herhangi bir edit işlemi yaptığınızda bunlardan destek alabilirsiniz. Ve dediğim gibi eğer siz isterseniz tüm ayrıntıları çekeceğim. Buradaki uygulamalarla neler yapabileceğimizi tüm uygulamalarla anlatacağım. Ve aynı zamanda sadece buradaki uygulamalar değil, G P T'ler, projeler, grup sohbetleri, sohbetler, yeni sohbet kısmına girdiğimizde, şuraya geldiğimizde bakın bütün burada kullanabileceğim ekstra kısımlarda neler yapacağım. Şu geçici sohbetin nedir? Özellikle ayarlar kısmında biz neleri değiştirebiliriz? Şuradaki bütün kısımlara dilerseniz sizlerle birlikte ayrıntılarına kadar girebiliriz diyorum. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldim. Umarım sizler için çok keyifli bir video olmuştur. Lütfen ChatGPT'nin, Claude'un içerisindeki bu yetenekleri kullanmaya devam edin. Photoshop bilginiz olmayabilir, Canva bilginiz olmayabilir ama sizler yaratıcı düşünerek bunların hepsinden hızlı sonuçlar alabilirsiniz. Eğitimlerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve hype'lamayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşürüz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.